İyi günler. Aysel Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Ben İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden Başkomiser Osman Yıldırım. İstanbul'da bir adrese terör operasyonu yapıldı. Adreste size ve eşinize ait kimlik bilgileriniz bulundu.
Aa, nasıl olur? Ama bizim herhangi bir olayla alakamız yok ki.
Bakın Aysel Hanım, aynı zamanda eşinizin adına banka ve kredi kartları ele geçirildi. Ve bu kartlar terör olaylarında kullanılmış.
Nasıl olur böyle bir şey? Ne yapmam lazım benim?
Sizin yapacağınız evdeki paralar ve ziynet eşyalarınızı bir poşete koyup biraz sonra evinize gelecek olan polise teslim etmek. Soruşturma tamamlanana kadar bunlar savcılıkta kalacak. Soruşturma gizliliği açısından kimseye bu konu hakkında bilgi vermeyin ve şu andan itibaren telefonunuz açık kalsın. Siz hemen dışarıya çıkın ve bunları hemen teslim edin. Anladınız mı Aysel Hanım?
Tamam, ziynet eşyalarıyla paraları hemen poşete koyuyorum. Dışarıya çıkıyorum. Tamam, anladım, anladım.
Sizin yapacağınız evdeki paralar ve ziynet eşyalarınızı bir poşete koyup biraz sonra evinize gelecek olan polise teslim etmek.
Bakın, ben sizin bu söylediklerinize inanmıyorum. Devlet hiçbir zaman bu şekilde para veya ziynet eşyası talep etmez. Şimdi ben sizi gidip şikayet ediyorum.
Örnek olayda da görüldüğü gibi polis, jandarma, cumhuriyet savcısı veya herhangi bir kamu personeli hiçbir şekilde vatandaşlarımızdan elden ziynet eşyası, para teslimi veya havale E F T yapılmasını talep etmez. Telefonla arayarak kendisini polis, savcı, asker olarak tanıtıp bankaya para yatırmanızı, bir yere para, altın bırakmanızı isteyenlere itibar etmeyin.